Artık tünelin ucu göründü.
Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Örgütü ve Belediye Başkan adaylarıyla birlikte gittiği Macarlar Köyü'nde vatandaşların büyük bir ilgisiyle karşılanan Genel Başkan Yardımcısı Nihat Matkap, kendilerine Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamlarını getirdiğini belirterek şunları söyledi.
Sözlerime başlarken öncelikle size Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun sevgilerini ve selamlarını iletiyorum. Ve hepinizi kendi adıma, arkadaşlarım adına sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Arkadaşlarımız, arkadaşlarımız sizin politik anlayışınızı, demokratik laik cumhuriyete bağlılığınızı buraya gelmeden önce bana söylediler. Biz Macarlar Köyü'nden oy istemeye gelmedik, Macarlar Köyü'nden moral almaya geldik.
C H P Teşkilatı ve Genel Başkan Yardımcısı ardından Karamanlar Köyü'ne gitti. Nihat Matkap burada da köylere hitap etti.
Hepinizi kendi adıma, arkadaşlarım adına enişten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Sizleri on beş gün sonra yapılacak olan otuz Mart seçimleri nedeniyle ziyaret ediyoruz. Bu seçimlerin hem köyünüze, hem Balıkesir'e, hem bütün Türkiye'ye hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Nihat Matkap'ın programı Balıkesir Şubeler Platformu'nun eylemiyle devam etti.
Özellikle TMMOB'a bağlı odaların gelirlerini kesmek için yönetmenlik çıkarmışlardır, yasa çıkarmışlardır. Ayrıca sivil toplum örgütü olan meslek odalarının idari ve mali denetimini bakanlıklara bağlamıştır. Eğer bir odanın idari ve mali denetimi bakanlığa bağlanırsa o odanın adı sivil toplum örgütü olmaz, kamu örgütü olur.